Şimdi başladı.
Annem hani e, şey bulmuştuk.
Ne? Ha, seni bekliyordu orada. Orada duruyorsun. Yıllardır seni bekliyor.
Ne?
Çöp şişesi almışsın zaten seni.
Neredeydi sen? Hani Kur'an-ı Kerim geldi ya. Onu arayacağım.
Kenara kaldırıma geçer misin?
Üşüdüm ya.
Hadi sen de
Ay üşüdüm.
Montunu giyecek. Üşüdüysen montunu giy. Bugün hiç bitmedi yani.
Bunlar senin kankilerin mi Ömer?
Hayır, onu
Babaanne diye varsana. Babaanne diye var.
Niye bağırıyorsun? Bağır diye. Kilitli. Hı?
Aç.
Hı.
Kapatmıyor çocuk. Soğuk. Ay. Buyurun efendim, buyurun, buyurun, buyurun. Aman çok ağır misafirlerim geldi.
Kapıyı kapatayım mı?
Ben sıcak suyu açayım ben.
Su açılmıyor diyor. Yok, gerek yok. Gerek yok. Yıkasınlar anne, boş ver.
Ellerini.
Babaanne.
Hı.
Bu su şeye gidiyor değil mi?
Ben yıkadım.
Ömer bir çıksam. Bir çıksam.
Nerede? Şu mu sıcak? Bilmiyorum ki hangisi sıcak.
Babaanne ben biliyorum.
Ay gerek yok anne, yıkasınlar. Sanki şey banyo mu yapacak?
Ya baba eve geldik hala video çekiyorsun ya.
Sanki.
Allah Allah.
O mu sıcak?
Sanki il dışına çıkmış.
Aa, bakayım oğlum. Sabun süreyim Emrah.
Dondum babaanne.
E ne yapayım Zühre?
Sen elini yıkadın mı?
Evet.
Aman bir bunu unutmuşum zaten açmayı.
Bahaneler bahane.
Bakayım. Heh. Hangi taraf sıcak bilmiyorum ki.
Kırmızı olan babaanne sıcak.
Kırmızıyı nerede bulayım?
Çok sıcak soğuk.
Dur bakayım. Dur. Gözlüğümü takmam lazım. Ay.
Gözlüğün gözünde baba.
Gözlüğümü bir takayım. Kapatma, kapatma.
Bakıyorum.
Kapatma. Karanlık olur. Gel. Bakayım. Aferin benim kızıma.
Öbürü Ömer'inkisi.
Aferin. Seninkine de bakayım. Daha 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 iyi inşallah güzel şeyler buluruz. Oh. Oo, çok iyiymiş hepsi. Bak ne güzel. Aferin ya. Aferin, aferin çocuklarıma benim. Gelin öpeyim. <laughs> Ne?
Anne bunu bile çekiyorum baba. Ya.
Gel, gel.
Soyunsak bile çekeceksin artık Allah.
Gel. Gel kuzum benim. Oh. Oh.
<laughs> Dudaktan öptü.
<laughs>
Tamam.
Aa. Şey
Ne oldu?
Ne oldu? Aa, bir şey oldu.
Ne oldu?
Çok güzel. Ay bir dakika bu değil.
Ne gibi bir şey oldu?
Ne? Baba bak. Bir lira buldum. Tarihi eser bunlar.
Oyuncak.
Baba ben böyle oyuncaktan çok
Aha bahçeye gitti top. Aha da bahçeye gitti top bahçeye.
Hı? Oy. Ödüm koptu.
Buyur. Her yeri çek.
Basından geldi sanki. Haber mi yapacağım?
Yakın çekme be. Saçım başım şey gibi. O kadar geziyor her yeri de. Annem ne yapıyor diye gelmiyor.
Baba bizi yoğur.
He.
Baba bizi yoğur. Baba bizi yoğurt yap.
Pilav yapıyorum, pilav. Ee,
Bir şey yok onda ha. Böyle mor geliyor.
Baba bizi yoğurt yap.
Yorayım mı sizi?
Evet yoğurt. Hadi. Baba bir tane daha buldum. Bu sefer de bomba buldum size.
Ha, niye gösteriyorsun baba?
Nerede buldun bunları?
Baba he, ben dolaş.
Oha ben de buldum. Ne?
Kim?
Fark ettiysem değişik yollardan getirdi.
Kim?
Midem bulandı çok fazla.
Sen kent mahallesi diye geçmedi mi bura?
Evet, burası Esenkent Mahallesi.
Onların tabaklarını getir, köfteleri koyalım.
Pişti mi?
Pişti pişti. Pişmez mi? Babanın aldığı bu işte bak yeni.
İyi, öyle kokmadı yani.
Evet, onun için aldı. Üşüyorum ya ben burada, cam açıyor. Tabii. Şambali mi ne? Ona benziyor.
Hı. Ondan mı yaptın?
Ona benziyor. Benim tepsim gibi.
Yaptın mı, aldın mı?
Yaptım ya. Fındık ceviz üstüne bir de kaymak koyuyorsun.
Kaymak da aldın mı?
Baban almış.
Helal vallahi be.
Ha, işte arada bir gelirsen böyle tatlı geliyorsun işte.
Vallahi ellerinize sağlık. Vallahi geliyorum ama tam geliyorum yani. kırk yılda bir geliyorum ama
Şey, gerçekten e, ciğer alacağım.
şuralarına takacaksın şöyle.
Şişlerim var. Evet, ciğer şiş.
Aç bakayım bir.
Bir de şey lavaş da var.
Bir aç. Koku yok, bir şey yok.
Evet.
Camı açmak zorunda kalmıyorsun.
Yok.
Sırtın tutulmuyor.
Evet. Onun için aldı zaten. O da dursun orada.
İyi bakalım.
Ama şey, kanat çok güzel oluyor.
Deneyelim bakalım.
Kanat güzel oluyor kanat. Baban kanada şey şimdi.
Hep yapıyor.
Kanat ya.
Ha.
<laughs>
Bakayım şunlara bir.
Pilavı.
Ha, burada bebek masası var. Bunlar bebek masasında yiyorlar. Oh.
Ya baba.